Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Hüseyin Çavuk, tarikatlardan, tarikatları savunuyorsun ha? Tarikatların küfürlerini de savunuyor mu yavrum? He canım evladım. He adi oğlu adi. He din şerefsizlerin, din kahpelerinin, din yavşaklarının, din haysiyetsizlerinin yavşağının yavşağı. Şimdiki tarikat ehlinin içinde bulunduğu durumu görmemezlikten gelmekle kurtululmaz. Görürsen, görürsen kurtulursun. Göremezsen kurtulamazsın. Yani Mustafa Özşimşeklermiş, şunlarmış, bunlarmış. Biz, siz diyor Banu Alkan'ın şunu bunu düşünürken, bilmem bacağını, kıçını, memesini düşünürken diyor, biz diyor hani şirke girmiyorsunuz da diyor, biz diyor Allah'ın, ulan gidin şerefsizler, din haysiyetsizleri. Resulullah'ın din öğretisinde böyle var, bir şey var mı bir kerem? Buna bakın. Var mı böyle bir şey? Yok. Allah deyip yani nasıl nereye geldiniz belli. İsmail Hünerlice bizim isnadımıza, küfür isnadına bir şey diyemedi. Biz tapmıyoruz, seviyoruz dedi. Ulan üç dört gün cevap veremedim. Bu dedim mal mı? Nasıl bir mal? Aa, cebine mal değil. Ayetleri değiştirirken mal değil. İşine geldiği gibi biz tapmıyoruz, seviyoruz. Ulan tapmıyoruz. Allah'ı sever gibi severler ayet, ayeti var. Efendi de efendi, efendi de efendi. Efendinin yolunu, Resulullah'ın yolunu. Ne hayır gelirse efendiden. Sen bu küfürleri görmezsen sen de cehennem ehlinin en yavşağı olacaksın sen. En rezil olacaksın. Ulan bir de dünyada da bir şey eline geçmiyor. Ha geçiyor değil mi? Üç kuruş kuruş o yetiyor sana. Ee, geçer otuz gün, kırk gün, elli gün, otuz sene, kırk sene, elli sene. Ondan sonra ne yapacaksın yavrum? He? Ebedi hayatta ne yapacaksın? Sen kimle karşı karşıya olduğunu bilmiyorsun değil mi? Bilmiyorsun. Biliyorsun. Ama herkes nereye gider? Ben de oraya giderim diyorsun. Ehveni şer davası kaldı mı lan?
He? C H P gelirse ne olur? Başörtüleri bilmem nereye sokmaz. Başörtülere zulmeder. Keşke Tayyip Erdoğan gelmeseydi de bakalım o zulümler devam etseydi de bak ne oluyordu. Ne, ne İslami bir devrim, ne Avrupa'yı bir devrim. Pa- bir ihtilal, Avrupa'yı bir ihtilal. Fransız ihtilali gibi bir ihtilal olsun. Şöyle herkes şöyle ortalık şöyle bir tertemiz boyunlar Fransız ihtilali gibi kesilsin. Böyle herkes mis gibi yönetime e, yönetimler tertemiz olsun yani. Bisikletle gidip gelsinler. Herkes, yöneticiler. Yok ama böyle bir şey yok. Bizim uyutulmamız lazım. Sağı da aynı, solu da aynı, yukarısı da aynı, aşağısı da aynı.